Gençler merhaba. Şimdi ilk bakışta görmesi biraz zor olan bir soruyu sizler için çözmeye ve yorumlamaya çalışacağım. Bakın bizler genellikle integral sorularında işte işin içerisine f'ler, f türev x'ler girdiğinde yani soruya ilk göz attığımızda acaba bu değişken değiştirme yoluyla çözülebilir mi diye kontrol ediyoruz. Ki ben de aynı şeyi yapıyorum çünkü soruların çok büyük çoğunluğu değişken değiştirme metoduyla çıkıyor. Ama sınav anında baktınız, soruya baktınız ya kısmen tanıdık bir şeyler var ama hiç hamle yapamıyorsanız, bir şeylere u diyerek, t diyerek, değişken değiştirerek olmuyorsa, ortada bir kesir ifadesi yoksa, hani kesirli olduğunda payda çarpanlara ayrılıyorsa ayırıyoruz, iki kesirin toplamı fark şeklinde yazıp da sonuca gidebiliyoruz. Böyle bir ifade de yoksa, o zaman bakın o soruda, bu soruda benim size yaptığım gibi bir şeyin türevi integralin içine gizlenmiş olarak yazılır. Yani şu yazdığım ifade aslında bir şeyin türevi. Hani integralin içerisinde bir fonksiyonun türevi varsa integral türevi yiyecek, integralden rahatlıkla çıkacağız. Ama tabii ki hani böyle ilk bakışta rahatlıkla görmeyin diye birazcık gizleyerek vermeye çalıştım. Ama ben şimdi bu soruyu çözmeden önce sizlerin karşısına çok sık çıkacak olan, hani ben bunlara bakıp görme soruları diyorum. Hani baktığınız zaman evet diyeceksiniz. İşte bu bunun türevi, şu şunun türevi demenizi bekledikleri birkaç temel soru kalıbı var. Önce onları yazayım, sonra o soruyu konuşuruz. Bakın sıklıkla karşılaşacağınız şeylerden ilki şu soru formatı olacaktır. İşte fx artı x çarpı f türev x dx integrali. Bakın dikkat ederseniz yani bunları görür görmez tanımanız gerekiyor gençler. Yani bayağı bir soru çözdükten sonra da hani bunlar böyle bir reflekse dönüşecektir. Siz de konuya yeni başlayanların ilk etapta görmesi biraz zor olabilir ama biraz soru çözenler rahatlıkla bu yazdığım şeyin aslında bir şey çarpı bir şeyin türevi olduğunu görebilir. Şimdi ilk başta şunu düşündüm. Acaba bu anlamları ayrı ayrı yazsam. Ya fx'in integrali, fx'in integrali hani belirli integral olsa belli bir bölgedeki alan ifade eder derim. Biraz kurcalarım. Soruda ek bilgi verildiyse yaparım. Ama şurada da tıkanabilirim ki sadece şunun üzerine dayalı zaten bayağı bir soru çözeceğim size. Ama bütünle dikkat edin. Bakın buradaki yazılı olan şey x çarpı fx'in türevi. Dolayısıyla integralden x çarpı fx artı c diye çıkar. Çünkü biz hani integral sorularında zaten içerideki ifadeye bakıp bu neyin türevi? Bu hangi fonksiyonun türevi diye düşünüyoruz ya. İşte bakın yazdığım şey bu çarpımın türevi. Birincinin türevi çarpı ikinci. İşte x'in türevi 1 çarpı fx burada. İkincinin türevi f türevi x çarpı x, o da burada. Yani bu olduğu gibi dışarıya çıktı. Bir de bunun bölülü halleriyle çok sizi karşılaştırırlar. Ve işte burada da şöyle bir şeyden bahsedilebilir. İşte yukarının türevi çarpı aşağı değil mi? Yani fx bölü x'i canlandırmaya çalışıyorum. X'i fx eksi fx bölü x kare dx integrali.
Bakın yani hani burada şu mesajı vermeye çalışıyorum. Soruya komple bir göz atın. Değişken değiştirmeyle yapılmaz. Ya şöyle ayrı ayrı yazsam fx bölü x karenin integralini alamayız. Yani kilitlenir kalırız. Hiç hamle yaptırtmıyor soru. Ama biraz böyle sezgisel olarak biraz mantıksal bir düşünün. Bakın arada bir eksi var. Bir bölme çizgisi var. Payda da bir şeyin karesi var. Yani tüm bunlar bize aslında içeride yazılı olan ifadenin bir bölümün türevi olduğuyla ilgili ipuçları vermiş oluyor. Nitekim başta da söylediğim gibi bu fx bölü x'in türevidir. Gerçekten kontrol edin. Yukarının türevi çarpı aşağı. Eksi aşağının türevi çarpı yukarı bölü paydanın karesi. Tabii ki özellikle şu bölme ile ilgili çok oynanır sorularda. Yani bunu böyle kalıp olarak sormuş olmamak için bunlar gizlene gizlene sizin karşınıza getirilir. Hatta bir sene üniversite sınavında bu olduğu gibi çıkmıştı sınavda. İşte belirli integral vardı. Burada benim verdiğim gibi bir fx'in grafiği vardı. İşte bunun buna eşit olduğunu görenler hemen 10 saniyede soruyu çözdü geçti. Şununla böyle nasıl oynanılıyor ondan da bahsedeyim. Bakın şu yazdığım ifadeyle aynı anlama gelen şunu çok sık görürsünüz sorularda bir de. Şuranın ayrıca yazılmış halini düşünün. X ile x kareyi sadeleştirip işte f türev x bölü x eksi fx bölü x kare. Bakın bu da çok sık karşılaşacağınız kurgulardan biridir. Bu yazdığımla üstteki tıpatıp aynı. Payda eşitlediğiniz zaman hayal edin bakın. Payda eşitleyin x çarpı f türev x eksi fx. İşte bu. İşte bunları böyle parça parça gizleyip gizleyip sizin karşınıza getirmeye çalışırız. Şu yazdığım şeyde tabii ki hani bu ikisindeki kadar çok temel bir şey vermedim. Ama biraz önce de söyledim, bakın biraz sezgisel olarak da yaklaşın sorulara. Ya arada bir eksi var. Ortada bir bölme var. Yani burada bir bölümün türevi var. Ve hatta böyle yani riskli olur da fx bölü kök x'in türevini andırıyor. Ama ilk bakışta pek öyle değil gibi gözüküyor. Çünkü dediğim gibi işlemlerde birazcık böyle düşünelim, akıl yürütelim diye zorlamaya çalıştım. Ama orada yazdığım şey gerçekten de fx bölü kök x ile ilgili bir ifade. İfadedeki hem pay kısmını hem payda kısmını 2 kök x'e bölelim gençler. 2 kök x'e bölelim. Belirttiğim gibi hani görmeyi zorlaştırdım birazcık kendimce. Şimdi şu iç kısım şuna dönmez mi o zaman? 2x çarpı f türev x bölü 2 kök x. Yani oradaki gördüğüm her ifadeyi 2 kök x'e bölüyorum. Yani tüm terimleri aynı şeyi yaptığım için sonuca olumsuz anlamda herhangi bir katkısı, etkisi olmayacaktır. Yani bu integralle bu integralin eşi de aynı olacak gençler. Şimdi Peki bunu böyle yaptık. Ne oldu? Daha sade gözüküyordu. Yani hani ben 2 kök x'e böldüğümde sanki daha karışık bir hale almış gibi gözüküyor. Ama birazcık düzenleyelim. Düzenleyelim. Şu ikilerden kurtuldum. X bölü kök x. X bölü kök x'i kök x ile genişletsem x kök x bölü x. X'ler de gitti. Kök x oldu. Kök x yanında f türev x var. Eksi şurayı da daha rahat algılayalım diye 1 bölü 2 kök x ki bu kök x'in türeviydi. Çarpı fx. Bakın paydada ne oluşmuş oldu? İkiler gitti. Kök x'ler gitti. Paydada da x oldu. İşte şimdi o yazdığım ifade şu hamleden sonra başta da söylediğim gibi fx bölü kök x'in türevine dönmüş oldu. Yani bunun cevabı aslında fx bölü kök x oldu. Sınırlarımız tabii ki de korundu. 1'den 4'e. Yani o yazdığım şeyin bunun türevi olduğuna bir emin olalım. Bir kontrol edelim. Yukarının türevi f türevi x çarpı aşağı. Evet. Eksi aşağının türevi yani kök x'in türevi 1 bölü 2 kök x çarpı yukarı bölü paydanın karesi. Paydada kök x vardı. Karesi x'e dönmüş oldu. Artık soru bizim için şuna döndü. Önce üst sınır olan 4'ü yerine yazalım. Kök 4 2 oldu. Sonra alt sınır olan 1 yerine yazalım. F4 ve F1'i de grafikten okuyacağız. F4 6 olduğu için 6 bölü 2. F1 2 olduğu için 2 bölü 1. Yani 3 eksi 2'den sorunun cevabı 1 olarak çıktı. Dediğim gibi bir integral sorusunun başında baktınız ki toplama çıkarma durumunda bir şeyler varsa ayırın. Çarpmalı bölmeli bir şeyler varsa zaten ayıramazsınız. Değişken değiştirerek çözebilir miyim diye bir kontrol edin soruyu. Baktınız ki değişken değiştirerek de çözülmüyor. O zaman ifadenin bütününe bir göz atın. Ya ve o bütünü bir şeyin çarpımının ya da bir şeyin bölümünün türevi ise hemen integral türevi yiyecek, olduğu gibi çıkacak deyip hızlıca sonuca gidebilirsiniz. Tekrar düşünmeye değer bir sorudur. Hepinize iyi çalışmalar, iyi tekrarlar dilerim. Hoşça kalın.